Evet şimdi arkadaşlar, e, şimdi çağımızda fakirlik denilen bir şey var. Yani bunu Amerikan başkanı için bu fakirlik bizim başımızı yedi bitirdi. Evde yok, avuçta yok, yeni bir şeyler almak imkanı yok, yiyecek almak sıkıntı. Ee, peki yani e, tamam soruyorum da Amerikan başkanına da soruyorum, diğer başkanlara da soruyorum. Hepinize birden soruyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a soruyorum. Peki ben bu kadar icadı niçin yaptım yani? Ne anladım ben bunda? Ben o icatları yaptım ki ülkem kalkınsın diye. Ülkem zirveleri oynasın diye yaptım. Ülkemin insanları yararlansın diye yaptım. Ama e, işsiz işi bok yoluna çevirdiniz. Yani bir de Suriyeliler geldi, bir de Fransızlar geldi, bir de Almanlar geldi. Ortak üzerine ortak koşmaya başladık. Yani ülkemizi adeta işgal ettiler. Ülkemizdeki ins- e, yabancı uyruklu insan sayısı haddi haddi hesabına etti. E, tamam da bunun bir yani siz alırken karneyle alıyorsunuz, biz alırken toptan alıyoruz. Bu nasıl oluyor? Ben bunu anlamadım. Şimdi mesela başka bir konu var arkadaşlar. Bu icatların e, sadece ülkemizde faydası yok. E, diğer ülkelerde de faydası var. Yani bu yaptığım icatların insanlık adına çok büyük gelişmişlik sağlıyor. Çok yeni şeyler sağlıyor, reformlar sağlıyor. Telefonu değiştirirken e, hafızamda TikTok siliyor. Diyor ki e, ona da bir bağlam getirmiş. Topluluk kurallarına saygı duyuyor. Yani senin nerene saygı duyacağım ki ben? Sen şerefsizsin. Sen benim o videomu silemezsin ki. O ben sen o hesaptan çıkarıyorum. Sen o videoyu silemezsin. O videoyu karartamazsın. Sen namussuzsun kısacası. Yayıncı değilsin sen TikTok. Anladın mı? Namussuzsun sen. İstersen dava aç. Sen o videoyu karartamazsın, silemezsin. Ben, benim iznim olmadan videoyu karartamazsın. Hesabıma geri getirmen gerekir. İşte böyle namussuz bunlar. Ondan sonra önemli değil. Gerçi bir bölümünü kurtardık. Ge- gelenin geldi de ama yaptıkları iş değil yani. Evet. Sonra mesela başka bir mesele daha var arkadaşlar. Fabrikaların satılışı. Fabrikalar arkadaşlar bu ülkenin atar damarı. Fabrikalar bu, bugün tank palet satılıyor. Sesini çıkarmıyor millet. Tank palet deyince bir tank bir palet akıllarına geliyor. Halbuki komple bir ekipman, bir tank üreten bir sistem. Şimdi mesela yarın biz Yahudilerle savaşa girsek hangi tankla tüfekle savaşacağız biz? Onların tankları bizi yerle bir edecek değil mi? Doğru mu arkadaşlar? Aramıza girseler. Çünkü tank, tank paletimiz elimizde kalmamış. Katar almış elimizden.
Sevgili Katar'ımız. O zaman demek ki tank palet bize lazım. Çay tekel işletmesi lazım. Çay tekel işletmelerinin sigara bilmem ne vesaire hizmetlerini ortadan kaldırıyor. Neymiş? Bunlar işe yaramıyor efendim. Bunlar iş görmüyor, kimse çalışmıyor. Bakın yalana bakın yalana. Ve yüz yıllığına da oraya kiraya veriyor. Yüz yıllığına, bir ömür boyu. Bir asır boyu. Zaten yüz yıldan sonra da onlara geçiyor ister istemez. Böyle konuyu bağlamış Recep Tayyip Erdoğan. Satmış satmış milletin parasını yemiş, cebine sokmuş. Ya da uç kurumuna sokmuş. Recep Tayyip Erdoğan'a siz hala oy veriyorsanız enayi ya da namussuzsunuz. Ben açık söyleyeyim. Bunun başka bir izahı yok. Bunun başka hiçbir izahı yok. Enayi ya da namussuzsunuz. Namussuzsunuz çünkü ülkenizin satılışına ortak oluyorsunuz. Namussuzlar ancak ülkesinin satılışına ortak olur. Namussuz insanlar. Onun partisine gidenler, ona destek verenler namussuzdur. Namussuz, şeref, haysiyet yoktur. Ben açık söyleyeyim. Üç kuruş menfaat için kendini satmıştır. İyice düşünün dediklerim doğru mu değil mi bakalım. Kendi kendinize kızmadan bir düşünün bunu. Parayla oy satıyorsanız, parayla oy satıyorsanız, paraya da bir takım materyalle oy satıyorsanız siz namussuz şerefsizsinizdir. Bakın bugün hüviyetimiz vardır. Hüviyetimizde Türk cüzdanı vardır. Türk cüzdanında ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti, ecnebi, Arap, şu bu. Niye kaldırıldı peki bu? Kimin ne yerli yabancı olduğunu bilemiyoruz. Yabancı adam ecnebi ise ecnebi yazın, Arapsa Arap yazın, şeyse şey yazın. Ne olduğu belli çıksın ortaya arkadaşlar ya. Ne bu kapalı kutu oynamak niye yani? Bankaya gidiyorsunuz, iki isim çıkıyor. Birisi Ahmet Kaymaz, birisi Kaymaz Ahmet. İkisi de aynı. İki bankadan birden hesap açtırmış. Kaymaz Ahmet adını açtırmış, bilmem ne yapmış. Takip edilmesin, parası takip edilmesin, beyefendinin parası bulunmasın. Haydi buyur buradan ye. Tabii bir şey yolsuzluk yaptı mı ara vere dara vere aradan götürecek. Daha neler var? Elektrik siloları ve hareketler, barajların hepsini sattı Recep Tayyip Erdoğan. Bakın, iyice dinleyin, kulağınızı açın. Ee, bütün insanlar kulağını açsın. Yani ne kadar elektrik santrali, baraj, maraj varsa, ekipman, kablo, kablo üreten yer varsa hepsini sattı. Zoraki sattırdı millete, zoraki sattırdı. Bu nasıl bir başkanlık bu? Bu nasıl bir anlayış? Şimdi diktatör, diktatör olup başı, başı savunmaya başlıyor. Ve e, Genelkurmay Başkanı da onu e, tasnif ediyor. O zaman sen de ondansın. Kusura bakma. Sana ayrı bir iletişim yapmayacağız.
Tamam, şerefli bir subay olabilirsin ama şerefini yerine getirmen lazım. Gerekir, gerekirse istifayı basacaksın. Veyahut da gerekirse kolluk kuvvetlerini alıp onları basacaksın. Sana düşen vazife bu. Ülkemizde on iki Eylül darbesi gibi bir darbeyi özlemeye başladık. on iki Eylül gibi. Yani ben benim bir darbeyi sevmem aslında. Darbe hoşuma gitmez ama darbe bile olsa bundan daha güzel olurdu. Çünkü bütün Cumhuriyet e, fabrikalarımızın hepsi satılışa çıkarıldı. Coca-Cola'sından tutun da vesairesine tutun da muhallebisinden tutun şekerine kadar kaç yüz tane tesis varsa et, et te-, tesislerine kadar satışa çıkarıldı. Kimler aldı? Amerikalılar, İsviçreliler, Fransızlar, Almanlar, İngilizler. Onlar e, erdi muradına, bir çıkarım kelebesine. Türk halkı açlıktan gebersin. Diyor fabrikaları da satıldı. Diyor Marshall bilmem ne. Onlar da satıldı arkadaşlar. Ben bildiğim kadarıyla ona yakın fabrikalar en azından. Peki bunlar alanlar kim? Yahudiler, şeyler. Yahudiler de işi biliyor ha. Yani, yani ülkeyi ele geçiriyorlar. Daha gelmeden ülkeyi ele geçiriyorlar. Ya ele geçiriyorlar, ya vuruyorlar, ya öldürüyorlar. Ne güzel öyle. Oh! Yemesi sevap. Kestane kebap. Ondan sonra dışarı çıkıp martaval anlatıyorlar insanlara. Araplar şöyle, e, İslam böyle, şu böyle, şu şöyle. Ya sen kendine şunu anlatman lazım. Bir kere diyeceksin ki ben artık Musa'nın oğlundan çıktım. Ben katil evladıyım. Sen o kadar insan öldürmüşsün. Sen o kadar insan öldürmüşsün. Sen olsa olsa katilsin. Senin ne Musalıkla ne alakan kalmış? Musevilikle ne alakan kalmış? Defol git istifa et oradan. Museviliği biz bilmiyor muyuz yani? Museviliği bize yediriyorsun. Ben peygamber evladıyım. Museviliği tanımaz mıyım ben? Sen Musevilikle ne alakan var senin ya? Sen önüne gelen ülkeyi basmışsın, önüne gelen ülkeyi vurmuşsun, önüne gelen ülkeye uçak kaldırmışsın, önüne gelen ülkeye savaş açmışsın. Ne uğruna? Hiç uğruna. Milyonlarca insan senin yüzünden öldü. O insanların hesabını nasıl vereceksin? beş on tane sanatçının hesabını birisi verir. Ya o milyonlarca insan hesabını kim verecek? Senin öldürdüklerini Netanyahu. Evet arkadaşlar, bilmem anlatabildim mi? Yeterince anlattım herhalde. Ülkemizi satan bir Recep Tayyip Erdoğan var. Artık ona oy atmayacaksınız. Her çeşit hileye de başvuracağını tahmin ediyorum. Bilgisayar hilesi dahi başvuracak. Bilgisayardan yeniyormuş gösterecek. Bunu da yapacak. Bilgisayarlarla oynamak kolay, bilgisayarları ayarlamak kolay, bilgisayarları yönetmek kolay. Kısacası hile, hilenin üzerinde hile var. Sahte oy pusulaları bile yapacaklar. Yani buna karşı hazırlıklı olun derim bütün partililer. Çok sağ olun. Ee, kısasa kısas, e, Kramer'e karşı Kramer'dir arkadaşlar her zaman için. E, gerekirse de siz de aynısını yapacaksınız. Başka çare yok mu? Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Ama ayağınızı denk atın. Ummadık darbe sizi götürebilir. Bunlar çok yani. Bunların ustası var çünkü.
Bunların Yahudi ustası var arkadaşlar. Çok sağ olun. Bu arada Özgür Özel'e de geçmiş olsun diyor.